Merhabalar arkadaşlar. İlk videomla karşınızdaysınız. İlk videom. Merhabalar. İlk videomla hoş geldiniz. Şimdi resim çizeceğiz ama resim çizerken hep böyle resim çizeceğiz diyorum. Yani arkadaşlar resim çizeceğiz ama arkadaşlar resim çizerken ne yapacağız? Şimdi neyse başlayacağız. Şimdi böyle şirin bir şey çizeceğim. Sonunda en sonunda ne çizeceğimi bilebilirsiniz de belki. Şu an yorumlarınızı bekliyorum. Ne olduğunuzu görebilirsiniz. Size tost mu ne bilmiyorum. Size göre bırakacağım. Tamam. Sorunsuz bir şekilde. Sinirli tarzım. <laughs> Biraz garip oldu ama neyse bize bir şey lazım. Gözlüklü birisi olsun bence. <laughs> Tatlı oldu. Şuna bir küçük köpek olduğu için köpek çiziyoruz galiba. Ne bileyim neyse. Garip bir şey çiziyoruz. Ya sonunda aslında garip değil de cidden biraz garip. Neyse. Konuları şey yapmayalım. Konumuzla ilgili konuşacağım. Biraz hayvan tatlış oldu. Çok tatlış gözüm. Aslında şuradan böyle dokunuşta geçeceğim.
Hello Kitty'nin şeyi benzedi. Onun şeyi var ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pembe, mavi küçülmüş ve böyle kalemler lazım. Şimdi pembeyi tabii ki de buraya koyacağım. Mavi ne olmayabilir. Bu mavi, mavinin ya düzgün ha. Düzgün mavi bulamadım. Şimdi siyah renk. Şimdi arkadaşlar bu arada tekim ben. Neyse. Tek olduğum için bardağın üstüne koyuyorum telefonu. Ne yapayım? Ay, telefon. Neyse. Niye elledim? Neyse belli değil. Dur biraz daha şöyle çiçek ekleyelim. Yeşil renk yok mu arkadaş? Arkadaşlar 3. Düzgün başka yeşil renk unutma varmış. Bakın şurayı. Şu ismi bilen var mı? Tweety galiba. Ben bilmiyorum Tweety mi? Bir isimdir bence. Neyse şimdi yeşil rengimizi şöyle.
Evet. Ya. Ya. Ya arkadaşlar. Ha. Mavi kalemimiz nerede? Siniri bozacağım. Mavi nerede? Şuraya bir mavi çizdim. Şimdi böyle sanki ben oraya atmışım gibi göstereceğim. Şuraya bir minik bir balık çizdim. Balığımızı çizelim. Kırmızı balık. Şöyle balıklar çizip koyalım. Bir tane daha böyle balık. Başka birileri var. Kapa çeneni. Tamamdır. Bitti resmimiz. Ben bunu tabloma asacağım. Hatta tabloma astığım şeyi göstereyim size. Durun bir dakika. Göstereceğim. Hatta onu bana arkadaşım yaptırdı. Yaptı. Tabii çok şirin. Ben de ona bir şeyler ekledim. Tabii ki de süslemeler. Bakın şöyle bir şey. Ben şu kırmızılıkları ekledim. Bir şeyler yapmıştım. Böyle tatlı şey olsun diye. Bakın arkadaşlar, çok tatlı. Tabii ki de arkadaşım bayağı güzel yapıyor ama ben de bayağı güzel yapıyorum. Bakın.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Yani sizin için bunlar böyle videolar yaptım. Şöyle sanki sizin istediğiniz kadar video yapmıyormuşum gibi hissediyorum sanki. Neyse arkadaşlar. Sonra konuşlarını da bekledim. Tamam ve bugünkü videoda görüşmek üzere. Ve sizi çok seviyorum. Ve bay bay.